Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde Perşembe günü Ferencvaros ile karşı karşıya gelecek. Mücadele öncesi takımda dengeler bozuldu. Sakatlıklar ve cezalar nedeniyle kadroda sıkıntılar bulunuyor. Fenerbahçe'de sağ dizinde gerilme olan Çağlar Söyüncü'nün riske edilmesi beklenmiyor. Ferencvaros maçında da kadroda olmayacak. Galatasaray maçında kadroda olma ihtimali de zayıf. Fenerbahçe'nin Ferencvaros maçı öncesi UEFA listesi oldukça sıkıntılı. Stoper sıkıntısı. Fenerbahçe'nin UEFA listesinde, Skriniar dışında sağlam kalan tek stoperi Yiğit Efe Demir oldu. Becao UEFA listesinde yer almıyor. Jayden Oosterwolde, cezalı, Çağlar Söyüncü, sakat, 16 kişilik kadro. Fenerbahçe, sakatlar, cezalılar ve kadro dışı oyuncular nedeniyle Ferencvaros maçına 16 kişilik oyuncu kadrosu ile çıkmak zorunda kalacak. Sebastian Szymanski, sakat, Çağlar Söyüncü, sakat, Jayden Oosterwolde, cezalı, İsmail Yüksek, cezalı, Fır, cezalı, İrfan Can Kahveci, kadro dışı, Cenk Tosun, kadro dışı.